Evet, diyelim hasta e, oruç tutacak ve Covid on dokuz hastalığına da yakalanmış. Şimdi e, burada eğer ciddi bir risk faktörü varsa, yani ileri yaşta bir e, kişi ise bu, altta yatan hastalığı bulunuyorsa, yani bir diyabeti, şeker hastalığı, tansiyonu, kalp hastalığı e, veya daha başka kronik bir rahatsızlığı varsa bunların tutması uygun olmaz. E, onun dışında gebe ise, süt e, emziren bir e, kadınsa yine bunlarda da veya çok ileri yaşta e, kişilerde de e, oruç tutması uygun olmaz. E, bunları e, mutlaka doktor kontrolünde e, olmaları gerekir. Bir de Covid'in yayılmasını engellemek için bu Covid on dokuz hastalığının bir araya gelmemek lazım. Yani Ramazan'da toplu iftarların olmaması lazım. E, aile, eş, dost bir araya gelip kalabalıklar şeklinde işte iftarlarını açmaları, iftar e, ziyafetleri vermelerinin de önüne geçmek lazım aslında. Bir süre daha buna sabretmek gerekiyor.